Niye söndü ya? Evet.
Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend.
Evet, yolculuğumuza başlayalı beş saat oldu. Eskişehir'e varmak üzereyiz. İnanılmaz uykusuzum. Uyuyamadım. Gece de uyumamıştım zaten. Gece dört buçuk gibi yola çıktık. Bakalım. Ya acayip iyi kokuyor. Ne kokuyor? İyi değil mi? Hii, çok güzel burası.
İyi yaptın.
Saklı Cennet miydi? Saklı bir şey. Şimdi çıkarken bakarım ismine. Öyle bir yere geldik. Kahvaltı yapacağız burada ama o kadar güzel bir yer ki gerçekten cennet gibi. Kahvaltıyı yapacağız. Sonra Eskişehir'e zaten bir, bir saat falan kaldı. Sonra Eskişehir'deyiz. Üf. Çok iyi. Ben görmedim ki.
Geniş ya.
En mantıklı bura diye düşündüm. Ne bileyim. Alın gençler.
Alır mısın?
Alırım. Buyurunuz. Tuz var mı? Şimdi kahvaltımızı yapalım.
Sonra?
Eskişehir'de görüşürüz. Bu şey sokağı değil mi? Gratis falan olan. Gratis Watson'ın ilerlerinde.
Evet, ileride solda.
Ha. <laughs>
Ne? Kötü mü duruyor? Nasıl duruyor?
Annemi uzay mekiğine bindirdik. Birazdan <laughs> yolculuğa.
Yolculuk.
Bir şey olmuyor, bir şey olmuyor.
Ya bana söyle.
İstediğin kadar ciyakla. Bunlar var ya şimdiye kadar yüz kişi
Hayır, farklı sesler yapacağını söylesene bana, ben ne bileyim. Hazır değilim bunlara. <laughs> De ki böyle böyle olacak, korkma. M R'a girince söylüyor, diyor ki ben oysa ki biliyorum.
Tamam, karar ver, başladı.
Bir takıntılar gelirse korkma, tamam mı diyor. Diyorum tamam biliyorum ben biliyorum.
Eskişehir'e geldik. Şu anda arkadaşımızın bir merkezindeyiz. Burada böyle farklı farklı işlemler yapılıyor. Adresini falan aşağı bırakacağım. Mutlaka bakın. Burada yapılan işlemleri de mutlaka paylaşacağım. Hatta az önce gördüğünüz uzay mekiği gibi bir alet var. Annem onun içine girdi şimdi. Zayıflatıyor, bakım yapıyor, aromaterapi hepsini yapıyor. Şimdi çıksın. Sonuçları bakalım ne olacak. Hep birlikte göreceğiz. Nasıl hissediyorsun şimdi?
Şu anda e, şey hissetmiyorum ben.
Ne oluyor ki? Hiçbir şey.
Daha ısınmadı.
Sadece... Hmm.
Herhalde ısınınca olacak.
Hmm, bilmiyorum ki, bakalım.
Şey yapsana, story çeksene.
Neyi? İçeceklerimi alayım.
Alacağım mı alacağım?
Şimdilik kalsın. Evet, şimdi sonunda otele geldik. Böyle ilerliyoruz. Bu şekilde bir çift bir tek yatak var burada. Klasik. Burada bir giyinme dolabı var. İlerlediğimiz zaman klasik banyo, tuvalet. Şurada bir mini bar var. İçinde çok fazla şey yok. Su içecek falan var ama sanırım çikolata falan da koyuyorlarmış. Tam emin değilim. Şimdi en önemli yere çıkartıyorum. Teras. Beşinci kattayız biz şu an. Ve bakar mısınız? İnanılmaz güzel bir manzarası var. Çıldırıyorum şu anda gerçekten. <laughs> Buradan böyle gerçekten atlayacağım havuzun içine. O kadar büyük bir otel ki denizi de bu arada şuradan servisler kalkıyor ya da şu aradan yürüme yolu var böyle. Deniz de şurada. Böyle biraz yürüyorsun ya da servisle gidiyorsun. O zaman Başlasın. Şimdi geldik odaya, bikinilerimizi falan giydik. Daha hiç havuza falan girmedik. Yemeğe aşağı iniyoruz. Ben evet kalori almaya başladım arkadaşlar. <laughs> Tatlı ve portakal suyu aldım. Vücuduma hem bunu hem de bunu sürüyorum. Bir tanesi Sanazo'nun Garnier markasının, Rossmann'da satılan bir marka, Alman markası.
Ha, iyi iyi, her şey yolunda. Sıcak ama gece donduk. Dedim abi titriyorum zangır zangır dedim böyle.
Bu zaten bilindik bir marka. Yüzüme de Yves Rocher'in Elixir güneş kremini sürüyorum. Ve highlighter etkisi. Önceden de cildime bunu kullanıyordum bu arada. Solont'un güneş kremini.
Ne oldu canım?
Gayet memnundum bundan.
Ha?
Ama tek sıkıntısı böyle hani mesela Yves Rocher gibi ciltte böyle yok olmuyor yani.
Hadi.
Hani bildiğin hani kalıp gibi kalıyordu. O yüzden bunu bıraktım. Buna geçtim. Otel o kadar büyük ki şehir gibi.
Tenis oynuyorlar şeyler yapıyor.
Kumda. Şuradan böyle metro. Buraya metro istasyonu yapmaları gerekiyor.
Buraya sanki.
Wow. Sahili çok iyi. Şurası bizim. Şu taraf başka bir otele ait.
Öyle mi?
Şu tarafta bizim. Aynen.
Öbür
Öbür otelinki de bir yan.
Evet.
Evet.
Dalga var. Çok güzeller. Gibi bir hava var.
Yani. Tavuklu dürüm, köfteli sandviç, sosisli sandviç. Ben Akdeniz salatası ve patates kızartması söyledim. Denize girmedik ama havuza mutlaka girerim ben bugün. Sonra yatarız, dinleniriz. Yarın çok fazla şey yapacağız çünkü. Öğle yemeği. Dondurma aldım. Gidiyorum, havuza gireceğim. Ya çok tatlı.
Benim aslında vücudumu
Su parkında bayağı bir yorulduk. Kayarken falan zaten göstereceğim. Cildime nemlendirici olarak Lancome'un Enerji Dewy, Dewy kremini süreceğim. Şurada niye yapmıyorsun? Ha şey yap. Hmm. Başka. Bu kadar. Şöyle pembiş Sephora'nın, bir dakika ters tutuyorum. Sephora'nın Wonderful Cushion rujları var şöyle. Bunlardan süreceğim pembe. Çok mu saçma olur ya? Çok saçma olabilir. Tamam, dur. Kahverengi bir göz kalemi alıyorum.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Güzel oldu. Sade. Daha önce hiç yapmadığım bir makyaj oldu. Üstüme de böyle tişört, elbise arası bir şey giydim. Ben şimdi yemeğe iniyorum.
Çalışıyorum diye test ediyorum. Gözlerim o kadar şiş ki alerjiden dolayı, görüyor musunuz bilmiyorum ama inanılmaz şişti. Her yaz böyle oluyor yani. Alerji direkt böyle gözlerim şişiriyor. En azından şu an batmıyor, acımıyor, kaşınmıyor. Günaydın bu arada. Uyanıp e, kahvaltı yapmadım, spora indim, spor yaptım. Bugün kahvaltı yapmıyorum. Çünkü midemi bir on beş saatliğine dinlendireceğim. Ee, öğle yemeği yerim sadece. Bir de akşam yemeği yerim. Öyle çok fazla da şey yemeyi düşünmüyorum. Çünkü birkaç gündür abarttım. Çok yedim. Zaten evde normalde bir öğün, bir buçuk öğün yiyorum. on sekiz saat boyunca da yemek yemiyorum genelde. Günaydın. Bugün bayağı bir erken kalktık. Çünkü dün dedik hani uyanıp erkenden spora gideriz diye. Spor yaptım biraz. Sonra kahvaltı yaptım. Odaya geldim. Mayolarımızı giydik. Şimdi sahile gidiyoruz. Sabah sabah Türk kahvesi içmeye geldik yine. Öğle yemeği menüsünde Sezar salata ve tavuklu dürüm patates var. Dün şey yemiştim. Akdeniz salata yemiştim. Hiç beğenmemiştim. <laughs> İçine tuhaf bir böyle şey koymuşlardı, peynir. Şimdi hazırlandık. Yemeğe iniyoruz. Ben böyle farklı bir makyaj yaptım bugün. Kameram maalesef doldu ve diğer videoları da bilgisayarım olmadığı için bilgisayara aktaramıyorum. Öyle bir sıkıntı var şu an. O yüzden telefonla çekim yapmaya devam edeceğim. Bugün rock konseri var, canlı müzik var. Bayağı bugün eğlenceli olacak diye düşünüyorum. Bakalım. Buradan. Şurası da Irish Bar.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I
Yemem. Ama göstereyim. Sushi aldım iki tane. Noodle aldım. Dana aldım, bir de tavuk aldım. Alakaya bakar mısınız? Aa!
Işık çok güzel.
Alerjim o kadar kötüleşti ki burada şimdi hava değişimi de olduğu için boğazım kaşınıyor. Sürekli hapşırıyorum. Nefes doğru düzgün alamıyorum. Şu an yine iyiyim biraz. Olabiliyorsa bir iğne, bir ilaç isteyeceğim. Çünkü yani böyle olacak gibi değil. Otelde konser vardı, gördünüz zaten. Çok güzel eğlendik. E, tabii bu Ruslar neden böyle hiç bilmiyorum ama deli gibi dans ediyorlar. Size keşke gösterebilsem yani çekemiyorum da böyle ayıp olacak diye. <laughs> Hatta bir tanesi yetmişlerden kalma bir dans figürleri sergiliyor böyle. Oturduk onlara yarım saat güldük. Şimdi otelin dışına çıktık. Otellerin sahilleri falan var böyle boydan boya. Yürüyüş yapıyoruz böyle biraz yedikten sonra tabii biraz eritmek de lazım. Otelden <laughs> çıkıp Manavgat Şelalesi'ne gideceğiz. Zaten otel Side Manavgat'ta, o yüzden Manavgat Şelalesi de yakınmış. Gidip göreceğiz. Su o kadar soğuk ki ayaklarımı hissetmiyorum şu anda. Şu suyu çok olan yere iniyoruz. Ama umarım ıslanmam. Parmak ucunda durmam lazım yoksa ıslanacağım.
Hemen çekti şapkayı çekmiş.
<laughs> Baileys kokteyli aldım. Baileys'in içine biraz e, süt kattırdım ve buz. İnanılmaz lezzetli oluyor, bu şekilde içmeyi seviyorum. Sade Baileys de içebilirsiniz ama ben biraz süt katıp yumuşatmayı daha çok seviyorum. Çok güzel bir yer burada, oturup böyle bir şeyler içiyoruz sürekli.
Bir daha söylersen döverim.
Çünkü buranın denizi o kadar güzel ki zaten mavi bayraklıymış. Böyle giriyorsun, gidiyorsun, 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 hala buranda. Komple denizin içini görüyorsun, ne var ne yok. O yüzden hani mesela denizde yüzmeye korkanlar için de müthiş bir şey. Baksana, o kadar yemişim ki karna bak. Çok yedik, spora gidiyoruz şimdi de.
Nereye gidiyoruz?
Sahile.
Bilmiyorum.
Bu balkon o kadar iyi ki. Fotoğraflar inanılmaz iyi çıkıyor. Gün batımı direkt olarak balkona vurduğu için fotoğraflar enfes çıkıyor. Instagram'a koyduğum fotoğraflara hiçbir şekilde filtre eklemiyorum o yüzden. Sabah kahvaltıya gitmedim. Uyandım, saat dokuzu yirmi geçiyordu. Spora indim. Havuzda biraz yüzdüm. Şimdi de akşam yemeği için hazırlandım. Fotoğraf çekindim tabii önce. Saçlarım ıslakken. Cuma günü buradan çıkıyoruz. Daha sonra sahiplendiğim kediyi alacağım. Çok çok heyecanlıyım. Sonra da Muğla'ya geçeceğiz. Program bu şekilde. O zaman ben yemeğe gidiyorum. Bugün Meksika günüymüş. O yüzden taco, jalapeno biberi, bir de şu cipslerden aldım.
And now, you know, I lose my own sight. My love, my love is out of line. And you, and you are not more than a dream.
Saçıma papatya suyu sürdüm. Bugün Türk günü varmış otelde. Böyle o yüzden ekstra bir özen gösterdim. Bu arada bu elbise, tişörtü Eskişehir'den bir butikten aldım. Eskişehir'de böyle Doktorlar Caddesi üzerinde çok güzel butikler var. Instagram'da bu elbiseyle fotoğrafım var. Bakmayı unutmayın. Instagram adresim burada, şurada yazıyor.
Bugünün menüsü.
Bunlar senin odana alan tatil. O zaman ne olacak?
Otelden çıkıyoruz. Dün Muğla Dalyan'a geldik. Arabanın lastiği falan patladı. Onunla uğraştık. Bir de kedi olduğu için onunla da uğraştığım için hiçbir şey çekemedim. Kediyi falan da çekemedim bu arada. Ama göstereceğim size mutlaka. Evet. Amcamın dükkanındayız. Bunu ben yaptım. Bunu kuzenim Yağız yaptı. Çok güzel oldular. Yolunuz düşerse Dalyan'a mutlaka gelin. Zaten hemen şurada. Şurası zaten hemen yol üstünde. Bir bakın en azından içerideki şeylere. Yanında da e, yengemin kuaför dükkanı var. Oraya da gelebilirsiniz. Hemen bunun yanı. Orası da İstanbul Kuaför. Böyle minik bir aile reklamı. Ama dalyan müthiş. Amcamın dükkanı da inanılmaz güzel bir konumda. Direkt böyle manzaraya karşı böyle oturuyorsun. Çok iyi. Karar veremedim ben de. Ama şey yapacağım galiba. Beyaz noktalar yapacağım. Nazar boncuğu gibi olsun.
Yo, ben de bütün renkleri karıştıracağım.
Hoş olur.
Ben de yapacağım biraz sonra.
Şimdi kırmızı gözük.
Kül tablası boyuyoruz şu anda. Sonra satılacak şeyler çıkacak. Göreceğiz.
Hep beraber göreceğiz sonra.
Burası Kaunos'muş. Dükkandan bayağı böyle dümdüz yürüdük ve böyle bir yere geldik. Anlat, ne var oralarda? Röportaj yapıyoruz.
Köy.
Dağın arkasına kadar gidiyormuş tabii, buradan görünmüyor ama. Tura çıkıyoruz.
Sonra geri döneceğiz. Ee, kaya mezarlarında duracağız.
Çamur banyosuna girdik ama oraları çekemedim. Çamurun içine telefon götüremezdim. Ama böyle bir mayıştım, böyle masaj yapmışlar gibi oldum yani, öyle bir his. Çok iyi. Turun ilk adımı çamur banyosu, kükürtlü suydu. Şurada çamur var. İnsanlar çamura giriyor, şuraya çıkıyor, kuruyor. Sonra şurada duş alınıyor. Sonra şurada havuza giriliyor, kükürtlü suda. Bu kadar.
Selam. Tatil vlogunu editlerken fark ettim ki bitiş yapmamışım, çekmemişim. Çünkü bundan bir önceki tatil bavulum videosunda kedi sahiplendim Antalya'dan. Tatil çıkışı onu alıp Dalyan'a geçeceğim diye. Dalyan'da kedi aslında yanımdaydı ama çekemedim. Çünkü çok küçük olduğu için sürekli onunla ilgilendim. O yüzden hiçbir şey çekmeye fırsatım olmadı. Videoyu editlemeye fırsatım olmadı. Luna ile ilgileniyorum. O yüzden videoyu da şimdi editleyebiliyorum. Ne oldu? <laughs> Ay. Oy. İnanılmaz konuşkan, inanılmaz oyuncu. Aşırı yaramaz. Luna şu an üç aylık. Dalyan'da tatilde İngiliz bir kızla tanıştık. İsmini beraber koyduk. Aslında kendisi önerdi. Harry Potter fanıydı. O da biraz Harry Potter'dan konuşuyorduk. Bence çok da yakıştı. Zaten Harry Potter'daki kıza benziyor biraz. Gitme. Biraz seni görsünler ama. <laughs> O zaman umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve videolarımdan zevk alıyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen.
How deep can we go?